Bu hafta size söz verdiğim gibi İsmail Türüt'ün bombalarıyla geleceğim.
Sanatçı kadından eş olmaz. Ben almam ve kimseye tavsiye etmem.
Bana bak İsmail. Bak beni oraya getirtme.
Sen takılır ama evlenilmez mi diyorsun?
Aynen, takılınır ama evlenilmez abi.
Akıllı ol. Akıllı ol. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Şarkıcılık namussuzluk demek değildir. Bunu İsmail Bey'e söyleyeyim önce en başta. Namussuzluk demek değildir.
Var. Neden sanatçı kadından eş almayalım anasını? Parası var, güzel, meşhur olmuş, herkes tanıyor. Niye olmasın? Selam dostlar, ben Soner Gümrücü. Bu hafta size geçen hafta söz verdiğim İsmail Türüt videosunu yapıyorum. Hem de bu video normal bir video değil. Olmayan, Türkiye'de bilmediğiniz, duymadığınız bir bombasını patlatıyoruz. İsmail abi dedim, abi yapmayalım, çekmeyelim. Bak bu olmasın, çok sert olur. Yok dedi, yapacağım ben dedi ya. Hatırlıyorsunuz yirmi yıl önce onunla uşaklar, yumuşaklar falan muhabbeti yapmıştık. Ortalık yıkıldı. İzleyin biraz.
Bizim uşaklar Etiler'de.
Aynen o işte. Hmm. Bundan sonra başımıza neler geldi? Asıl onun başına geldi biliyorsunuz, seksek gezmeler falan. Ama adamın yüreği var ya, demirden. Trenden korkmaz, demirden de korkmaz. Öyle bir adam. Koca böyle yürekli bir adam İsmail abi. Herkes onu taşıyamaz ki. Devam etti be. E bundan birkaç ay önce de biliyorsunuz Havva diye bir çocuk vardı. Adam şarkı yapmış, bu kızmış. Çocuğa verdi veriştirdi. Haklı mı, haksız mı onu bilemem ama İsmail Türüt'ün ağzında laf durmaz ya. Bakın.
Ulan senin havavına da, senin sülalene de, sen nasıl bir adamsın? Ama
helal sana! Yapar, yapar. İsmail abi. Ama şimdi bu olay, bu açıklama ortalığı karma karışık edecek. Etti de. Bakın ne dedi. İlk defa, ilk kez izliyorsunuz.
Sanatçı kadından eş olmaz. Ben almam ve kimseye tavsiye etmem. Sanatçı kadından eş olmaz. Aile kadını olmak, kusura bakmasın kimse.
Bak İsmail. Bak getirtme beni oraya. Açtırma kutuyu, söylettirme kötüyü. İsmail Türüt. Düdüt.
Resmen bunları söyledi. Ortalık karıştı. Vallahi ben bu haberin ardından gaza geldim, kaptım mikrofonu, hanım sanatçıların yanına gittim. Sordum. Sormaz olaydım be. Başıma neler geldi neler. İzleyin.
E, şu anda evli bir sanatçımızın yanındayız. İsmail Türüt'ün bu açıklamalarından sonra bakalım Güllü bize ne diyecek?
Allah Allah. Bence bence halt etmiş yani. Çünkü ben e, biliyorsunuz altı senedir evliyim. E, altı sene içerisinde eşimle bir sefer bir problem yaşadım. Onun dışında her şey çok güzel gidiyor. Artı iki çocuk annesiyim. Vakitsiz öten horozun kafasını keserler. Şöyle fazla büyük konuşmasın. En azından ben kendi adıma konuşuyorum ve bütün çalışan e, sanatçı, hanım sanatçı arkadaşlarım adına konuşuyorum. Bizler aslanlar gibi çalışıyoruz. E, bunun dışında, çalışmanın dışında benim çok mutlu bir evliliğim var. Çocuklarımla, eşimle birlikte gayet hoş ve mutluyuz. Niye böyle bir şey söyledi bilmiyorum ama.
Türüt'ün bu iddialarına çok sinirlenen Güllü mesaj göndermeyi de ihmal etmiyordu.
Bana bak İsmail. Bak beni oraya getirtme. Kötü oluruz ha. Yani böyle şeyler söyleme.
Bu herkesin kendi fikri kendine göre değişir. Ben başka düşünürüm, siz başka düşünürsünüz, başkası farklı düşünür. Yani bu kişilerin kendine özgü düşünce yapıları. Sanat camiasından da çok başarılı, çok iyi ev hanımları var. Niye olmasın ki?
Sanatçı kadından eş olmaz. Ben almam ve kimseye de tavsiye etmem. Sanatçı kadından eş olmaz kardeşim. Aile kadın olmaz.
Şarkıcılık namussuzluk demek değildir. Bunu İsmail Bey'e söyleyeyim önce en başta. Namussuzluk demek değildir. Ee, bu kişilikle ilgilidir. Ee, kişiliği sağlam olan bir insan şarkıcı da olur, hamal da olur, revi yıldız da olur, her şey olur.
Hepimiz insanız bir kere. Bence sanatçı, e, işte doktor, mühendis bilmem ne böyle bir şey ayrı, ayrım yapılmaz. Hepimiz insanız en başta.
Sanatçı eşi e, olsaydı o zaman daha iyi anlardı. Sanatçı insanlardan gayet güzel eş oluyor. Hepimiz e, aile kızlarıydık. Hepimiz sanatçı olarak doğmadık ve ünlü olarak doğmadık. Bunun öncesinde de işimizin dışında devam edebiliyoruz.
Ee, Güllü bir şey midir? Güllü'nünki bir şey mi? He? Vallahi hiçbir şey değil. Zerrin abla öyle bir açıklama yaptı. Tüylerim diken diken oldu. İlk kez Zerrin Özer'i öyle gördüm.
Akıllı ol, başka hiçbir şey söylemiyorum.
Oluyormuş.
Akıllı ol.
İsmail abi dikkat et vallahi Zerrin abla çok tehlikeli geliyor.
Böyle şeyleri söylüyor, bu hale getirdiler artık.
Sanatçı kadından eş olmaz. Ben almam ve kimseye de tavsiye etmem.
Akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı ol. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Akıllı olacaksın. Ben düşünün Zerrin Özer bu böyle şeyleri söylüyor. Bu hale getirdiler artık.
Enteresan bir şey. Herkes senin gibi düşünür, herkes senin gibi konuşmaz. Ya böyle bir şey var mı ya? Konuşacaksın.
Her şey olabilirim yani. Her şey olabilirim. Ev hanımı da olabilirim. Yemek de yaparım. Çocuğumun da çok güzel annesi olabilirim.
Erzurum'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. İskenderun'da kar yağsa Rize'de üşüyorum.
Bu yük bana ağır gelir. Taşıyamam abi. Hanım sanatçılardan neredeyse dayak yiyecektim. İsmail Türüt'ün fikri belli. Peki sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Evet sen sen. Sana geliyorum birader. Vallahi hadi bakalım. Şimdi sana soralım. Sen ne diyeceksin? He mi yo mu? <laughs> Çarşı pazar dolaşacağız. Bakalım İsmail Türüt'ün bu sözünü insanlar nasıl karşıladılar? Kadınlar, erkekler, gençler, yaşlılar İsmail Türüt'ün bu sözüne ne diyecekler? Evet, hep beraber soracağız. Arkamda iki genç kardeşim var. Bakalım onlar bu konuda ne diyorlar? Hemen yaklaşıyoruz. Selam gençler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Merhabalar. Merhabalar. Size bir şey soracağım.
Tabii ki abi.
İsmail Türüt Dedi ki sanatçı kadından eş olmaz, ben almam, kimseye tavsiye etmem dedi. Sizin görüşleriniz nelerdir onu merak ettim.
Yani abi görüşümüz, yani ben isterim benim kadınım yanımda otursun abi. O yüzden yani belki abim sen nasıl düşünüyorsun, nasıl olabilir?
<laughs> Yani ben bilmiyorum ama
İyi demiş, güzel demiş, katılıyoruz ama abi yani ben isterim yani yanımda olmasını isterim abi. Ha, tam yanımda olacak abi ha.
Nasıl yani? Yanında olacak zaten, evleneceksin oğlum, sanatçı kadın olacak yani.
Sanatçı ama herkesin gözü herkesin gözü onun üzerinde, anladın mı abi?
Sahneye çıkacak falan yani.
Ben isterim sadece onun gözleri benim üzerimde olsun. Aynen abi.
He, senin?
son sözüne katılıyorum abi ben Fatih'in.
Anlattık abi.
Şimdi senin durumun ne tam olarak, neredesin?
<laughs> Ben abi ben evlenmem abi ya.
Esnaf bir abiyi gördüm, bakalım ona gideceğim, ona diyecek bu konuda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya sana bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
İsmail Türüt demiş ki sanatçı kadından eş olmaz, ben almam, kimseye tavsiye etmem demiş. Sen ne diyorsun?
Kadınlar her zaman başta, baş tacıdır erkeklerin.
Nasıl yani?
Erkeklerin baş tacıdır kadınlar diyeyim.
Olur mu?
Olur tabii.
Nasıl olur?
Bal gibi olur abiciğim.
Neden nasıl? Bir anlat bakalım ya.
Kadın olmadı mı erkek eksik kalır.
Ya kadın değil, şarkıcı, türkücü, oyuncu oyuncu.
Aa, ben onun için bir şey diyemem abi ya, anlayamadım.
Onu diyor, ben şarkıcılarla, türkücülerle evlenmem diyor, tavsiye etmem diyor İsmail Türüt. Bu anlamda söyledi.
He. Ş ş bayanla mı?
Tabii.
Şarkıcı bayanla.
Evet.
Neden evlenmesin? O da o da şarkıcı, o da şarkıcı.
Evlenir mi?
Hiç fark etmez ki.
Öyle mi?
Tabii.
Ya kendi adına diyor, demiyor. Genel olarak söylüyor. Sen mesela şimdi sen şarkıcı ya da türkücü, oyuncu bir kadınla evlenir misin?
Evet. Neden olmasın?
Tavsiye eder misin?
Neden olmasın abiciğim?
Neden ama? Bir nedenlerini söyle.
Evet. Neden? O hayat müşterek. Hayat müşterek abi. Bu devirde çalışmaları lazım ikisi de. Bir yere gelmeleri için. Yarın öbür gün çoluk çocuk olacak tabii.
Evet, para da var. Değil mi? Para var, şöhret var, güzellik var.
Evet. Her şey var. Tabii abi ya.
Her türlü götürürüm diyorsun.
Evet. Evet efendim.
Aa, İsmail abi.
Tamam.
Abi senin kafada değil yalnız.
Diyelim. Arkadaşı da soru sor, yorum yapsın o da.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Merhaba.
Sor abi sor Süleyman oğlum.
Şarkıcı kadından eş olur mu? Evlenir misin şarkıcı kadınla?
Evlenmem.
Neden?
Herkesin görüş açısı farklıdır.
Neden?
Ya onun evdeki e, kocasına, çoluğuna, çocuğuna ayırma vakti yoktur.
Ama güzel, şöhretli, parası da var.
Paranın geçmediği yer de vardır.
Diyorsun.
Tabii ki. Tabii o herkesin mesleği, mesleğinden dolayı yapabilir ama e, fikir olarak sorarsan ben kendi adıma ben evlenmem şarkısıyla.
Ee,
Çünkü e, o sahneye göre giyinecek.
hmm.
Tamam, kıskanç bir insan değilim ama giyinmenin de bir adabı vardır.
Sen İsmail Türüt'ün kafasında yani, onunla aynı fikirdesin. O da evlenilmez dedi.
Hayır.
Aynı kafadasınız.
Arkadaşın fikrinde değilim ben.
Tamam. İsmail Türüt'ün kafasındasın. O evlenilmez dedi senin gibi. Tamam.
Sanatçı kadından eş olmaz. Ben almam ve kimseye de tavsiye etmem.
Sanatçı bir kadınla evlenir miydiniz, evlenmez misiniz? Onu sormak istedim.
Evlenirim abi, niye evlenmeyeceğim?
Niçin evleniyorsun, niçin evlenmiyorsun ya da?
Aşk abi.
Aşk olunca
Her şey olur.
Hmm. Peki kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Gördüğünüz gibi bazı insanlar sadece aşk diyorlar. Bakalım diğerleri ne diyorlar. İsmail Türüt dedi ki sanatçı kadından eş olmaz, ben almam, kimseye tavsiye etmem dedi. Sizin bir fikriniz var mı bu konuyla alakalı?
Tabii ki de var. Neden sanatçı kadından eş almayalım anasını? Parası var, güzel, meşhur olmuş, herkes tanıyor. Niye olmasın?
Evet.
İsmail Türüt kendine baksın.
Olur diyorsun sen.
Olur tabii, niye olmasın?
Yani ilk parası için mi yani?
Parası için tabii.
<laughs> Hem güzel hem güzel hem parası.
<laughs> Ne için olacak? En güzel, en paralı.
Olur.
Evet. Şoförlüğünü de yaparız.
O, bunu o zaman kameralarımıza İsmail abi söyler misin bunu?
Evet, şoförlüğünü de yaparız. Tabii İsmail Bey, hem şoförlüğünü de yaparız. Kadının arabası da var, parası da var. Daha ne ister insan? Allah verdi bir göz, biz bulduk iki göz.
Yanlış düşünüyorum. Bak. Evet. Bazı vatandaşlarımız da böyle düşünüyorlarmış. Ortalık yine karışık ya. Bir taraf öyle diyor, bir taraf böyle diyor. E sen de başka türlü düşünüyorsun. Ha dediğim gibi az önce söyledim zaten. Eğer ki sana mikrofon uzatamadıysam, yanına kadar gelemediysem e, yazı ver alta. Bilelim yani ne düşünüyorsun. Önümüzdeki hafta zaten bunun sonucunu açıklayacağız. Hmm. Ama size şöyle bir şey yapacağım önümüzdeki hafta için. Ferdi Tayfur'un televizyonlarda dahi hiç yayınlamadığım bir videosu var. Ferdi abi komedyen olmak istiyordu. Biz Ferdi abiyle birlikte program yapmıştık. Televizyonda yayınlamadık onu. Arşivimde duruyordu. Rahmetliye olan özlemimizi giderelim. Hem içindeki ruhunu işaret edelim ya. Ferdi abinin hiç görmediğiniz, aklınızı çıkaracak bir komedi programı var. Birlikte yaptık. Onu birazcık teaser olarak yayınlamıştım birkaç ay önce. Ama şimdi komple hiç suya sabuna dokunmadan önümüzdeki hafta size yayınlayacağım. Söz. Onun için şimdi ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, paylaşıyoruz, like'lıyoruz. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi haftaya görüşelim.
Neden bu kadar heyecanlı olduğumu biliyor musunuz? Kendisi söyleyemiyor şimdi, ağzı, dilini, her şeyini yuttu. İdeali şarkıcı olmak.
İdeali.
Ve en büyük ideali e, sizsiniz.
Hı hı.
Ferdi Tayfur'un Junior olacakmış.
Değil mi? Junior yani küçülmüş hali. Merak etme seni biliyor musun?
Yağmur, yağmur demem.
Ya yağmur demem. Peki yağmur demem, çamur demem, yağmur demem, dingidem çamur.
Ça- Çamur demem.
Evet, dinleyelim bakalım. Evet.
Eşlik yaparsanız ay.
Tamam hadi. Yağmur deme.
Yağmur demem.
O sen benim şeyim, benim ekom gibi oldum.
Çamur demem.
Ben diyorum sen bir şey söylüyorsun yani. Ben diyorum yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum.
Ya.
Evet.